Selam arkadaşlar. Bugün yine babamla birlikte yine bir kutu oyunu oynayacağız. Bir ay geçtiği için. Bu arada sesim belki biraz kötü olabilir. Çünkü biraz hastayım. Bugün babamla osuruk oyununu oynayacağız. Şimdi <clears throat> amacı anlatıyorum. Sıfırdan 5'e kadar bu kartta sayılar var. Diyelim ki 3 çıktı. Bunu böyle alıyorsunuz. 3 kere basıyorsunuz bak. 3. Sonra diyelim ki 5 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada bir babam bir ben yani. Diyelim ki 3 bana çıktı. Şimdi 5 babama. Şimdi diyelim ki 2 bana çıktı. 1, 2. Babama diyelim ki 4 çıktı. 1, 2, 3, 4. Bana 5 çıktı. 1. Böyle. Böyle en son yani osurtan kaybediyor.
Osuran da kalıyor.
Evet.
Tamam.
Bu arada bakın bunun değişik modları var.
Şunu karalım.
Bu modda bak bu üstteyken gördüğünüz, duyduğunuz bir ses çıkıyor. Ortaya aldığımızda çalışmıyor. En aşağıya aldığımızda direkt bastığınızda ses çıkarıyor.
Ortası oyun modu.
Hayır, ortası kapatma.
Diğeri oyun modu. Tamam lan yeter ya. İshal olmuş ya.
Evet, bu dık tık tık işte. Biz bunda oynayacağız. Zaten amaç o.
Bu burada.
Evet arkadaşlar, bu arada buradaki kartlara göre <laughs> oynayacağız.
Tamam oğlum şimdi bağırtma.
Ve ama kartlar gözükmüyor. Niye öyle yaptın ya?
Kartlar burada işte gözükmesin. Biz çekilirken gözükecek.
Arkadaşlar bir de ödülümüz var. Ödülümüz de 1 TL.
<laughs> Fakiriz biz.
Çok büyük bir para ödülü. Sen başla baba. Hadi ya da taş kağıt makas yapar. Kaybeden başlasın.
Taş, kağıt, makas.
Sen kaybettin, sen başla. Göster.
Bir. Bir arkadaşlar.
Evet, şimdi bir kere basıyorsun. Bastı. 4. Daha zaten ilk başta 4 olduğu için bir şey olmaz. 1, 2, 3, 4.
O belli olmuyor ki.
Hayır, şeye göre.
Bu ne?
Arkadaşlar yani bu ne biliyor musunuz? Şimdi 0, şu x var ya, x 0 demek. Bu da 3 kişi oynandığı zaman işe yarıyor. Diyelim ki, evet, diyelim ki burada annem de vardı.
Yana atıyor.
En son sen oynadın ya.
Hı.
Sonra annem oynadığında diyelim ki ya ben oynuyorum. Bak sen oynadın ya. Sonra ben oynuyorum. Ve oynadığında eğer bu çıkarsa sen bir daha yapıyorsun. Yani bu 0 gibi şu an. Şu an bu bir işe yaramıyor 3 kişi olmadığımız için.
Tamam o zaman sen çekiyorsun.
Evet, o 0. 5.
Kesin osurur.
1, 2, 3, 4, 5. Yok.
Aha Allah.
Sana bir 4 falan gelsin. 0. İlk 0 arkadaşlar.
Şanslıyım.
2. 1, 2. Aha. Hadi. Aa.
<laughs> Şanslıyım.
Net yapacak burada. Aha.
Eyvah bende kaldı galiba.
Şans, şans, şans. Aa. Hadi 0.
Ama sona geldi he sanki. Kaç? 5.
Aa, 5.
<laughs>
Her türlü gitti.
2 de gitti.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
<laughs>
Babam 1-0 önde ama çok kısa oluyor bu. Bence 3'te biter kazansın.
Tamam bir de değil zaten canım. Hadi.
Hayır, 2'de 2 olan kazanıyor da bence 3 olan kazanıyor. Çünkü çok kısa sürüyor bu.
Ya bakarız.
Tamam, en son ben yapmıştım, şimdi sen.
Çekiyorum. 1.
Ay pardon.
Bende. 4. Şimdi zaten bu bir şey olmaz 4'te. 1, 2, 3, 4.
1.
1.
Ama bu belli olmuyor. Bazen
Hayır, aynı şeyde patlıyor hep. Evet, 0. 4. 1, 2, 3. 2. Yapabilir. Evet.
sıçtı.
1, 1, 1 olduk.
Bir oldu. Devam et.
1.
Bu sefer erken yaptı ama gördün mü?
Bazen yapıyormuş ya demek ki, ben de bilmiyordum.
Yapıyordu yapıyor.
Daha da 0, ikimize de 0 geldi.
Nasıl karıştırmıştı bir? Ay sen de ben çekmeye alıştım ne bileyim ben.
Ne ya? 0. Hep 0 0, bu ne ya?
5.
Yapmaz.
1, 2, 3, 4, 5. O belli olmuyor ya. Bazen daha erken yapabiliyor.
Ya ben en son bak mesela bunu da yapabilir. Tam üçüncü de yaptı ya.
Tamam üçüncü de yaptı. 2, 1.
Şimdi sen de.
3.
Çok kısa oluyor, bu ne ya? 2.
5.
Ah gitti. Ama bir de çok hızlı bitti ya. Ah dur lan. Hadi.
1.
Hadi patla. 2 2.
<laughs> Ben de patladı.
Abi bence 5'te bitsin, bu ne?
Sen de devam.
Çok kısa, 4 dakika ne?
Olsun ya. 4 dakika 5 dakika ne fark eder?
Hayır ya.
Ne kadar aynı mevzu ya.
Hayır ya.
Sürekli dakikaya bakma sen.
Hayır ya, o zaman çok sıkıcı, dakikaya bitiyor hemen.
2. Kağıtlar bitene kadar devam işte.
0. Hayır ya.
Evet tabii.
Hayır.
0.
Ece yarıda kalırsa? Bu mouse ne be?
O zaman 2.
Gelmiyor. 4.
4.
Aha bağım da gitti. Aa, hadi 0. Evet. Bağım kazandı. Aha. Hadi.
1.
1. Aynısı oldu. Bence 5 olsun ya.
Tamam buraya gidene bitene kadar işte devam hadi. Ben de sen çektin ha.
Hayır tamam. Sen en son sen yaptın, şimdi ben 0. Sen bence burada tam bir kere daha olsun.
Bir sürü kağıt var. 0. 1.
Ben 3-2 öndeyim değil mi?
0.
0.
0.
Ben son hep sıfırlar kaldı ha.
1.
1.
2.
2.
1. 0. 1.
0.
0. 0.
0.
Aa. Hepsi üst üste mi gelmiş? O kadar da kardım ha.
0.
0.
3. 1, 2, 3.
5 gelir bana şimdi. 1. Aha.
Kesin bana 5. 3.
<laughs> Ne oldu?
Bak bence son bir el daha yapak. Tamam şu an 3-3 ya.
Kaç kaç?
Bence son bir el daha yapak.
Tamam hadi bir şey yapan
5.
kazanan bitirir.
Ay bunu ne yapalım?
Ha?
Bunu. Bir de sadece kağıtları bitirek. Ama eşit ol.
Yok yok, o çok olur da son eli kazanan ama çok uzun oluyor.
Ya o zaman 5 ola. 5.
Aynı şey ya hani, sen bilirsin.
Hayır. Hayır. Ama o zaman hemen bitiyor. Uzun videolar daha çok izleniyor.
Hemen bitsin.
Hayır, uzun videolar daha çok izleniyor.
Ne olacak? Arkadaşlar bu herif takipçi kasmaya stratejik yapıyor.
Biz bu 1 liraya ancak sakız alırız arkadaşlar babamla.
Stratejik.
Şimdi en son ben yaptım.
Ben çekeceğim. Sende patladı ya.
Evet.
3.
Şimdi bir dakika, kaç kaç olduk biz?
3 3.
Aa, doğru. 0.
2.
0. Ben biraz şanslıyım da 0 gelmesi lazım.
Biz sana döndü. 1.
Ben 0 gelmesi kötü.
4.
Yapma.
2.
Ben de net patladı. Hadi yine olmasın. Aha olmadı. Ya çizik ne kadar güzel duruyor ya. 0. Hadi. Gitti. Tam da 2 de gitti. Şimdi zaten bir kere daha ben kazansam bitiyor.
Tamam. Tamam hadi.
0. 1. 4.
5. 2. 3.
3 de gitti. Ben kazandım, bitti.
Bu seferki oyunda sen yendin. 2 oyundur ben yeniyorum. Bu sefer
Bir dakika. Hayır dur. Şimdi sen kaç tane uyanmışsın bir ona bakacağım.
ne?
Sen ve ben kaç tane uyandık bakacağım. Şimdi bak bunu ben kazandım 1. Ben bir tane aldım.
Daha önceki oyunları ben kazandım ya.
Hayır.
2 oyunda ben kazandım.
Bazen ne iki oyun 4 tane video çektik. Bak şimdi bunu da ben kazandım. Titrek Doktor'da ben kazanmıştım.
Ha, diğer iki oyunda da ben kazandım. 2-2 oldu.
Monopoly'yi de ben kazandım. Monopoly'yi de ben kazandım. Sen bu ikisini kazandın. Buz Kralı'yla 5v5'i.
3-2 sen mi öndesin?
Evet.
Vay. Devir döndü desene.
Evet. Bu videoyu da aslında döndü.
Neyse arkadaşlar, teşekkür ederiz izlediğiniz için.
İzlediğiniz için.
İyi akşamlar.
Burada like atıp abone olmayı unutmayın.
Telefonumu alayım.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Yenilginin tadını çıkartayım.